Sevgili öğrenciler merhaba, ben Çınar Kılıç, Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün sizinle basınç ünitesine giriş yapacağız ve katı basıncına değineceğiz. Basınç ünitesine yönelik olarak L G S sınavında yaklaşık olarak e, dört sorunun çıkmasını bekliyoruz. Bunlardan bir tanesi ise katı basıncına yönelik olarak karşımıza gelebilir. Katı maddeler ağırlıklarından dolayı konuldukları yüzeyde, sıvı maddeler akışkan oldukları için kabın temas ettiği tüm yüzeylerinde ve gaz maddeler ise hareketli oldukları için kabın tüm yüzeylerinde bir etki oluştururlar. İşte bu katı, sıvı ve gaz maddelerin oluşturdukları etkiye biz basınç demekteyiz. Basıncı farklı bir şekilde birim yüzeye etki eden dik kuvvet olarak da tanımlamaktayız. Basıncın sembolü P harfidir. Birimi ise uluslararası birim sisteminde kabul görmüş olan Pascal'dır. Pascal'ın kısa gösterimi ise P ve A harflerinden oluşmaktadır. Katı basıncına geçiş yaptığımızda katı halde bulunan maddeler ağırlıkları nedeniyle konuldukları yüzeye dik bir kuvvet uygular. Uygulanan bu dik kuvvetin etkisi ile yüzeyde bir basınç oluşur. Buna bir örnek verecek olursak, kumsalda yürüyen bir insanı düşündüğümüzde sahip olduğu ağırlıktan dolayı kuma bir basınç uygulamakta ve orada bir iz oluşmasına sebebiyet vermektedir. Eğer kişinin ağırlığı artarsa kumda çıkartacağı izin derinliği de artacaktır. Cismin üzerinde durduğu yüzeye uyguladığı kuvvet ağırlığına eşittir. Katı haldeki maddelerin bulundukları yüzeye uyguladıkları basınç ağırlıklarının temas ettiği yüzey alanına bölünmesiyle bulunur. Yani biz burada basıncın formülünden bahsediyoruz. Basıncın formülünü yazarsak eğer ağırlık kuvvetini yüzey alanına bölerek ifade etmekteyiz. Basıncın sembolü P harfi, ağırlığın sembolü G harfi, yüzey alanının sembolü ise S harfi olarak gösterilmektedir. Burada daha önce belirttiğimiz üzere basıncın birimi Pascal'dır. Ve formüldeki verilerden yola çıkarak da şu yoruma varabiliyoruz. Kuvvet biriminin Newton olduğunu biliyoruz. Yüzey alan birimi ise metrekare olarak kabul edilmesinden kaynaklı Pascal'ın Newton bölü metrekareye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin mesela taban alanı bir metrekare olan ve bir Newton'lık bir cismin yaptığı basınç bir Pascal'a eşittir. Yani bir Pascal bir Newton'ın metrekareye bölünmesi ile bulunmaktadır. Ve şunu da belirtmemiz gerekiyor. Eğer e, cisimlerin ağırlıkları aynı kalıp yüzey alanı büyürse basınç azalır.
Burada üç adet cisim görmekteyiz. üç cismin de sahip olduğu ağırlıklar birbirine eşit. Yalnız yere temas eden yüzey alanları birbirinden farklı. Burada e, her birinin yere uygulamış olduğu basınçları bulurken formülde ilgili verileri yerlerine yazmamız gerekiyor. Şekil birin basıncını bulurken ağırlığını yüzey alanına böleceğiz. Yani ağırlığı yüz Newton, yüzey alanı bir metrekare. Böldüğümüzde basınç değerini yüz Newton bölü metrekare yani yüz Pascal olarak, şekil ikinin ağırlığı olan yüz Newton'ı yüzey alanı olan dört metrekareye böldüğümüzde yirmi beş Newton bölü metrekare yani yirmi beş Pascal, şekil üçün ağırlığı olan yüz Newton'ı yirmi beş metrekare olan yüzey alanına böldüğümüzde dört Newton bölü metrekareye yani dört Pascal'a ulaşmaktayız. Burada da dikkat edersek yüzey alanı gitgide büyüdü ve yüzey alanı büyüdükçe basıncın değeri küçüldü. Yani şu cümleye varabiliriz. Yüzey alanı büyüdükçe yere uygulanan basınç azalmaktadır. Katı cisimlerin basınçları ağırlıkları ile doğru orantılıdır. Örneğin şöyle bir örnek e, düşünelim. kırk dört numara ayakkabı giyen iki farklı kişi olsun ve bu kişilerin ağırlıkları da birbirinden farklı olsun. Ağırlıklarının farklı olmasından kaynaklı yüzey alanları aynı olmasına rağmen ağırlığı daha fazla olan yüz yirmi kilogramlık bir kişinin seksen kilogramlık bir kişiye göre yere uygulayacağı basınç daha fazla olacaktır. Burada da bir karınca var şekilde gördüğümüz üzere. Ee, karıncanın üzerine koyulan bisküvi sayısı arttıkça karıncanın da taşıması gereken ağırlık ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Bundan dolayı da ağırlık artacağı için beraberinde basıncın arttığını da söyleyebiliriz. Diğer bir e, bilgimiz ise katı cisimlerin basınçları temas ettikleri yüzey alanları ile ters orantılıdır. Mesela buna da şöyle bir örnek verebiliriz. E, topuklu ayakkabı giyen ve düz bir ayakkabı giyen iki bireyi düşündüğümüzde topuklu ayakkabı giyen kişinin yere temas ettiği yüzey alanı daha küçüktür. Bundan dolayı da yere uygulayacağı basınç düz ayakkabı giyen kişiye göre daha fazla olacaktır. Şekilde gördüğümüz bu dikdörtgen şeklindeki cismin belirtilen noktalardan parçalandığını düşündüğümüzde ağırlığıyla beraber yüzey alanı da azalacağı için her iki parçanın birbirinden ayrıldıktan sonraki halinde de basınçlarının yine sabit kalmasını bekliyoruz.
Örneğimize bakalım. Ee, örneğimizde bir kitap var ve bu kitap bir nokta sekiz kilogramlık bir kütleye sahipmiş. Yüzey alanı ise sıfır virgül yüzde altı metrekareymiş. Buna göre kitabın masa üzerine uyguladığı basınç kaç pascal olur diye bize sormuş ve parantez içerisinde de yerçekim ivmesini on metre bölü saniye kare olarak vermiş. Şimdi burada <clears throat> şunu hatırlamakta fayda var. Biliyorsunuz ki cisimlerin sahip olduğu ağırlıkları bulurken kütlesine etki eden yerçekimi ivmesiyle çarpmamız gerekmekte. Burada da verilenleri bir kenara yazdığımızda kütlesinin bir nokta sekiz kilogram olduğunu biliyoruz. E, yerçekimi ivmesinin on metre bölü saniye kare olarak almamız gerektiğini biliyoruz. Ve yüzey alanında sıfır virgül yüzde altı metrekare olarak bize yine soru vermiş. Öncelikle cismin ne yapıyoruz? Ağırlığını buluyoruz. Bunun için de kütlesi ve yerçekimi ivmesini çarpıyoruz. bir nokta sekiz ile onu çarptığımızda on sekiz Newton olarak cismin yani kitabın ağırlığını bulmuş olduk. Sonrasında, e, bize katı basıncını sormasından kaynaklı ilk önce formülümüzü yazmamız gerekiyor. Neydi formülümüz? Katı basıncı yani P eşittir cismin ağırlığı ki burada kitaptı. Kitabın ağırlığını da on sekiz olarak bulduk. Ve, e, ağırlığı yüzey alanına böleceğiz. Yüzey alanı da sıfır virgül yüzde altı metrekare. Bu bölüm neticesinde <clears throat> kitabın yere uygulamış olduğu basıncı üç yüz pascal olarak bulmuş olduk. Bir diğer örneğimize bakarsak sorumuz şöyle. Ağırlığı G olan özdeş üç cismin şekillerde görüldüğü gibi üst üste konuyor. Buna göre cisimlerin yere yaptığı basınçların büyüklükleri arasında ilişki nasıl olur? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu, ilk önce basıncın formülünü hatırlamalıyız. Basıncın formülü neydi? P eşittir, yani basınç eşittir cismin ağırlığı bölü yere temas eden yüzey alanları. Şimdi şekillerimizi incelediğimizde görüyoruz ki zaten soru da bize şunu belirtmiş. Her bir şekil üç tane bloktan oluşmakta ve her bir şeklin ağırlığı neymiş? G. Yani burada e, ağırlık bölümünde her birine G yazmamız gerekiyor. Yalnız dikkat etmemiz gereken şu. Cisimlerin yere temas eden yüzey alanları. Görüyoruz ki e, üçünün de aynı değil. Birinci ve ikinci şekle baktığımızda yere temas eden yüzey alanları birbiriyle aynı. Üçüncü şeklin ise yere temas eden yüzey alanı birinci ve ikinci şekle göre daha küçük.
Hemen şu bilgiyi hatırlamamız gerekmekte. Yüzey alanı küçüldükçe yere uygulanan basınç artmaktadır. Bundan dolayı da şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Birinci ve e, ikinci cismin yere uyguladıkları basınçlar birbirine eşitken, üçüncü cismin yüzey alanının küçük olmasından kaynaklı basınçları diğer iki şekle göre daha fazladır. Bir diğer sorumuz, masa üzerinde duran ağzı kapalı içi su dolu şişe kapağı üzerine konursa yere yaptığı basınç artar mı azalır mı şeklinde. Şimdi burada e, yine dikkat etmemiz gereken şu, şişeler e, su dolu ve ağzı kapalı. Yani buradan çıkan sonuç şişelerin içerisindeki su miktarında artış veya azalış söz konusu değil. Bu yüzden de şişelerin ağırlığı değişmeyecek. Demek ki dikkat etmemiz gereken nokta yüzey alanları. Birinci şekilde <clears throat> yere temas eden yüzey alanına baktığımızda ikinci şekle göre daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Yine şu bilgimizi hatırlayalım. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Bundan dolayı P bir yani birinci şeklin yere uyguladığı basınç yüzey alanının büyük olmasından kaynaklı olarak ikinci şekle göre daha azdır. Buradaki örneğimize bakarsak e, <clears throat> sünger üzerine yerleştirilmiş tuğla parçalarını görmekteyiz. Birinci şeklin ağırlığı G'ymiş. İkinci şekilde tuğlaların yüksekliği daha fazla ve iki G olarak görüyoruz, ifade ediliyor. Üçüncü şekilde ise tuğla miktarı daha da artmış ve ağırlığı üç G olarak gözükmekte bize. Yalnız diğer önemli bir nokta şu. Her bir tuğla parçasının yere temas eden yüzey alanları birbirine eşit. Buradan da çıkan sonuç şu. Yüzey alanları eşit ise hangisinin ağırlığı daha fazla ise onun yere uygulayacağı basınç daha büyük olacaktır. Yani burada <clears throat> ağırlığı en az olan birinci şekil basıncı en az olan, burada ağırlığı en fazla olan üçüncü şekil ise basıncı en fazla olan olmak zorunda. Diğer bir örneğimize baktığımızda sorumuz şu şekilde. Şekildeki ütünün yere uyguladığı basıncı aşağıdakilerden hangisi azaltır? Şimdi burada <clears throat> dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bir ütü var. Ütünün içerisinde e, muhtemelen su var. Suyun bir ağırlığı var. Ütünün kendi ağırlığı var ve ekstradan e, şekilde gördüğümüz üzere bir el ütüyü bastırmakta. Yani buradan da uygulanan bir kuvvet var. Bu üçlü bir arada düşünüldüğünde e, buradaki yüzeye uygulanan basınç toplam ağırlıkla alakalı olacak.
Şıklarımıza baktığımızda burada bize basıncın azaltılması yönünde olanı bulmamızı istemiş. Ütünün ağırlığı. Şimdi burada ütünün ağırlığı basıncı ne yapmayacak? Azaltmayacak. Çünkü biz bunu ağırlıklar, üç tane saydığımız ağırlıklardan bir tane olduğunu ifade etmiş. Ütüye su konması. Eğer ütüye ben su ilavesi yaparsam ağırlığını daha da arttırmış olurum. Basıncını azaltmaktan ziyade arttırmış olurum. Ütüdeki suyun buharlaşması, mevcut su, su miktarının buharlaşma suretiyle uzaklaşarak azalması, toplam ağırlığı azaltacağı için basınçta da doğru orantılı olmasından kaynaklı bir azalma olacaktır. Cevabımız C. Yalnız bir D şıkkına da bakalım. Ütüyü bastıran elin uyguladığı kuvvet. Evet, ütüyü bastıran elin de aşağı yönde uygulamış olduğu bir kuvvet var. Bundan dolayı bu da basıncı arttıracak bir etki. Trenlerin tekerlek sayısının çok olması, tren ağırlığının fazla olmasından dolayı ne yapıyor burada? Tekerleklerden kaynaklı olarak basıncı düşürüyor. Neden? Çünkü yüzey alanını arttırarak basıncı ne yapabiliriz? Düşürebiliriz. Bu uyarımız çok önemli. Sorularda e, sıkça karşımıza çıkmakta. Katıların kendilerine uygulanan kuvveti aynı yönde ve aynı büyüklükte iletmesi söz konusuyken aynı şey basınç için geçerli değildir. Çünkü yüzey alanı değişirse uygulanan basınç da otomatik olarak değişecektir. Şimdi bu örneğimizde bakarsak burada e, bir ne var? E, çivi örneği var. Şimdi bu metal çivide buradan uygulanan bir F kuvveti var. Yüzey alanımız bu şekilde geniş. Çivinin diğer e, sivri ucuna ise bilmemiz gereken şey neydi? Bu kuvvetin aynı yönde ve doğrusal bir şekilde iletilmesi, aynı büyüklükte iletiliyor olması. Yalnız burada cismin <clears throat> farklı yerlerinin sahip olduğu yüzey alanları birbirinden farklı olduğu için yüzeylere uyguladığı basınç da birbirinden farklı olacak. Yani çivinin bu yüzey alanı geniş olan kısmı ile yüzey alanı küçük olan, yani sivri olan bölümüne baktığımızda sivri kısmın yüzey alanı daha küçüktür. Yüzey alanı küçük olduğu için hemen şu bilgimizi hatırlayalım. Yüzey alanı küçülürse basınç büyür. O yüzden bu bölümde basınç daha büyükken yüzey alanının geniş olduğu bu kısımda ise basınç nasıldır? Daha küçüktür. Burada da bir raptiye örneği var. E, parmaklar arasına raptiye alan bir kişi iki taraftan e, eşit bir şekilde kuvvet uyguladığında raptiyenin sivri kısmının temas ettiği parmağının daha fazla acıdığını hissedecek. Çünkü neden? Sivri kısmın yüzey alanı daha küçük olduğu için orada basınç daha fazladır. Bir diğer örneğimiz Kış aylarında karda yürürken ne yaparız biz? Bot giymeyi tercih ederiz. Kar ayakkabıları giymeyi tercih ederiz. Neden? Bu bizim kara batmamızı önler. Sebebi ise şu, biz kar ayakkabısı giyerek yüzey alanını genişletmiş oluyoruz. Ve yüzey alanı genişlerse basınç ne yapacak? Düşecek. Basınç düşeceği için biz de karda batmadan rahat bir şekilde yürüyebiliriz. Bir diğer günlük hayatımızdan örnek ise ağırlıkları oldukça büyük olan kamyon, traktör ve iş makinelerinin e, bu e, dikkat edersek lastik bölümleri geniş. Neden? Çünkü yüzey alanını arttırarak ağırlıkları fazla olduğundan dolayı yere uygulayacakları basıncı ne yapıyor? Azaltıyor. Böylelikle e, bu araçlar çamur üzerinde hareket ederken batmadan işlerini ne yapabiliyorlar? Yapabiliyorlar. Bir diğer günlük hayatımızdan örnek, tonlarca e, kütleleri olan fillerin gevşek zeminlerde ve e, çöllerdeki develerin ise yumuşak kumda batmamalarının sebepleri ayak taban alanlarının geniş olmasıdır. Buradaki durum ne? E, nasıl bir yaratılışa sahipler? Ayak taban alanları geniş olduğu için yere temas eden yüzey alanı büyümüş oluyor. Bundan dolayı da basıncı küçültmüş oluyor. Bir diğer örneğimiz bıçak. Biliyorsunuz ki bıçakla herhangi bir cismi e, kesmek istediğimizde sivri kısmını tercih ediyoruz. Ve e, zaman zaman da bıçağı ne yapıyoruz? Bileyliyoruz. Daha fazla sivri olabilmesi için. Bıçağın ters tarafıyla bir cismi kesmeye çalışmayız. Çünkü bunu gerçekleştirebilmek için çok fazla kuvvet uygulamamız gerekiyor. Sivri kısmı <clears throat> yüzey alanının küçük olmasından kaynaklı olarak basıncı ne yapacaktır? Arttıracaktır ve daha küçük bir kuvvetle istediğimiz cismi kesmemize olanak tanıyacaktır. Eşit ağırlıktaki bir horozu ve ördeği düşündüğümüzde yumuşak veya çamurlu bir yerde yürürken tabii ki ördeğin sahip olduğu perdeli ayakları ona avantaj sağlayacak, yüzey alanını genişletecek ve bir horoza göre daha rahat bir şekilde, çünkü basıncı küçülttüğü için yürümesine olanak tanıyacak. Evet, burada bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Öğrencinin yaptığı yanlışlıklar nasıl düzeltilebilir diye bize sormuş. Bir öğrenci basıncı arttırma ve azaltma ile ilgili örnekleri yukarıdaki gibi gruplandırıyor. Şimdi burada iki adet tablomuz var. Tablolardan bir tanesi basıncı arttırmakla alakalı, öbürü basıncı azaltmakla alakalı.
Demek ki burada bizim kıyaslama yapmamızı ve yanlış olanların yer değiştirmesini sağlamamızı istemek. Şimdi basıncı aza artırmak tablosuna baktığımızda birinci madde, e, kar ayakkabılarının geniş tabanlı olması. Kar ayakkabılarının geniş tabanlı olması yüzey alanını arttırdığı için ne yapacaktı? Basıncı azaltacaktı. Ama bu hangi kategoriye yazılmış? Basıncı arttırmak. Bundan dolayı bulunduğu yer hatalı ve değiştirilmesi gerekiyor. İkinciye baktığımızda, <clears throat> şimdi burada çatalın ucunun sivri olmasından bahsetmiş. Sivri demek yüzey alanının küçük olduğu anlamına gelmekte. Yüzey alanı küçükse basınç nasıldı? Fazlaydı. Yani basıncı arttırma etkisine sahip, doğru yerde yer almış. Bıçağın ağzının keskin olması yine aynı şekilde yüzey alanını daraltan, yüzey alanının daralmasıyla beraber basıncı arttıran bir etki oluşturmakta, doğru kategoride yer almış. Diğer tarafa geçtiğimizde basıncı azaltmak tablosuna baktığımızda çivilerin ucunun sivri olması, burada bir sivrilikten bahsettiğine göre yüzey alanının küçük olduğunu ortaya koymakta. Yüzey alanı küçükse basınç nasıldır? Büyüktür. Halbuki burada ne, ne demiş bize? Basıncı azaltmak. Bulunduğu yer hatalı. Beşe baktığımızda traktör tekerlerinin geniş olması. Tekerin geniş olması yüzey alanını arttırdığı için basıncı ne yapacaktır? Azaltacaktır. O yüzden doğru yerde yer almış. Burada hatalı yerde yer alanlar bir ve dört ve yer değiştirilmesi gerekenler olarak B seçeneğinde yer almışlar. Sevgili öğrenciler, katı basıncı konumuz burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda sıvı basıncını konuşmak üzere beraber olacağız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.